Daha iyi tanıyor. O yüzden Allah Celle Şanı bu sohbetlere gelince bir sıkıntınız, bir derdiniz hangi hoca olsa olsun, bir de onu niyet ederek gelin. İlla Allah Celle Şanı hiç aklında olmaksızın Hoca Efendi'nin o hadisi aklına attırır. O derdinin çözüm oluyor. Çünkü üstadlarım, bizim dinimiz öyle bir dindir ki, öyle bir İslam'dır ki, öyle bir Kur'an'dır ki hiçbir derdin çaresizliği yoktur. Bütün derdin çaresi vardır. Şimdi bir araştırmacı hoca olduğum için bu <clears throat> gençlerin özellikle ateistler, deistlere meyil ettiği bu dönemdeyiz. Özellikle şu gençler gibi pırıl pırıl gençler bir konuştuğu zaman fahri hanet, ya ben ateistim diyor. Haşa. Ben deistim diyor. Allah'a inanmıyorum, Resulullah'a inanmıyorum. Bunu ayet konuşmak bir gerek var mı? Hayır, Allah'a inanmıyor. Resulullah, kâle Resulullah demenin bir anlamı var mı? Hayır, inanmıyor bu adam. Sen bu adamı ancak akli bir şeye varsa ispat etmeye kalkarsın. Bunların araştırmasını gördüm. Bir nedenleri nedir? Neden gençlerimiz özellikle şu Taksim meydanlarına bir gidin. Şişli taraflara gidin. Üniversite bölgesine bir gidin. Tamam mı? Gençler sırf Allah'a inanmıyorum diyerek hava atmaya başlıyor.
Evet.
Tamam mı? Yani ciddi bir şey. Peki bu eksiklik nedendir? Şimdi şöyle bir şey var. Fransa'yı bir araştırdığı zaman yüzde neredeyse yetmişi ateistlik ve deistlik üzerinden kuruldu. Onların dinlerine bakarsan ne dinidir? Siz söyleyin. Çoğunluk Hristiyan bir dindir. Tamam mı? Yahut dedim İngiltere tarafına bak aynı şekilde. Moskova taraflarına mesela Moskova konferansa giden bir hocayım. Mesela o taraflarda çok yurt dışında diller bildiğim için konferanslara gidiyorum. Ve oradaki Hristiyan olan genç Ruslar artık poplarından yani hocalarından dini olan, Hristiyanı olan dertlerine çözüm olmuyor. Neden? Çünkü o din munharif olmuştur. Yani tahrif olmuştur. Yokluk olmuştur. Doğru mu? Doğru. O yüzden böyle bir şey olmadığı için onlar soruyu bulmadığı için gençler geliyor buraya. E derdini çare bulmazsa, aklındaki soruya cevap almazsa İslam konusunda sorular oluşuyor. Acaba bitti. Şu acaba ile başlar, na acaba diye konuyu bitirir. Ben yokum der. Çünkü eğer bir din ona tamamen cevap vermiyorsa o din noksandır. Tamam. Yahudiler dini tahrif olunmuştur. Tamam. Bakarsanız Tevrat'ın en az üç yüz altmış beş tane noktası var. Doğru mu? Doğru. Her geç gençler o hahamlara gittiği zaman o hocaları bunların her sorusuna, her derdini çare olabiliyor mu? Acaba? Olamıyor.
Bu bunaltı içine giriyor. Doğru mu? Doğru. O zaman bu kime gidiyor? Acaba Allah var mı? Allah var ise niye bana böyle yarattı? Niye bana fakir yarattı? Niye bana meslek engelli yarattı? Niye bana bunu vermiyor Allah? Ki acaba bunlar gidiyor. Eğer bunun cevabını vermez. Tamam. Ama şunu bir mu'tedil olalım. İslam öyle bir din ki, İslam öyle. Elhamdülillah bütün sorulara cevap verecek bir kabiliyet Allah'ın Kur'an'da bir her şey vardır. Ahadis-i Resul sallallahu aleyhi ve sellem içinde her şey vardır. İçinden hangi soru geçiyorsa o sorunun cevabı vardır. İslam, Kur'an böyle bir dindir. O yüzden gençler buraya gelirken hangi sıkıntıyı içinde tutarsa ben inanırım ki şahit oldum Allah Celle Şanı o hocayı konuşturur. Ama ve lakin bir soru sorulduğunda hoca bilmiyorum derse bu İslam'ın eksikliği değildir, hocalığın eksikliğidir. Tamam mı? Yani ama hoca her şeyi bilecek diye bir şey yok. Ama alimler bu işe hayatını vermiş büyük alimler var. Dünyada gerçekten Türkiye'de araştırdığımız üzerine büyük alimler var. Hayatını buna vermiş. Vakfetmiş hayatını. Tamam? Yani ne ticaret yapmış, ne iş yapmış. Sadece sabah kalkıyor, teheccüd namazını kılıyor, Kur'an'ı okuyor, tefsir araştırmasını yapıyor. Tamam? Ve derslere gidiyor, talebeye ders veriyor. Hayatı sadece ne üzerine kurulmuş? Size söyleyeyim. Din üzerine kurulmuş. Yani koskocaman bir hayatı İslam'a feda eden büyük hocalar var. Eli öpelesi hocalar. Onlar çok değerlidir. Ve bunlara sorun, istediği sorularına cevap alabilirsiniz. Neden? Çünkü hayatını buna vermiş. Hiçbir soru olmaksızın, cevapsız olmak. Çünkü İslam böyle bir din. Neden bilir misiniz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem son hutbetul vedadayken